Bunların yuvaları. Tamam. Tamam. Gene yağmurlu. Bu kısa olan. Tamam. Bu kestiklerimizi böyle yuvaların üstüne koyacağız. Üzerlerine de şu su yalıtımı kumlu membran var. Üzerlerine koyacağız bunların üstüne. Bu su yalıtımlı kumlu membranı da üzerlerine yazacağız. Isı ve ses yalıtımı, yağmur yalıtımı yapmış olacak bu yuvaların hepsine. Bugün cumartesi. Güler hanımefendiye çok teşekkür ederim. Hem mama hem de konserveler için. Hava yağmurlu ama yine de geldik. Hem bugün çalışacağız. Arkadaşlarımızın hepsi burada. Oldukça sağlıklılar. Yüzleri gülüyor. Onlar gülünce biz de mutlu oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben Güler hanımefendiye. Tekrar tekrar. Yuvaları içeri koyduk. Ama daha da düzeleceğiz. Şimdi etrafa güzelce yırtık telleri falan düzelteceğiz. Çok güzel olacak. Örnek bir yaşam alanına dönüşecek. Yerler falan çim, her tarafa çim koyacağım. Çim ekeceğiz. Her şey çok güzel olacak inşallah. Afiyet bal şeker olsun. Oo, sürekli de şimşek çakıyor. Korkmayın arkadaşlar, korkmayın. Biz varız, korkmayın, korkmayın. O yağmurdan ve bulut hareketlerinden o. Tamam mı? Artı eksi kutuplar var ya birbirleriyle, onlardan. Korkmayın, tamam. Allah'ım ya, şey korktu kaçtı. Kulübeye kaçtı. Gel, korkma. Gel kızım, gel, korkma. Bak bunlar korkmuyor. Sen niye korkuyorsun? Bulut korkudan kaçtı, kulübenin içine girdi. Afiyet olsun arkadaşlar. Tekrar tekrar Güler hanımefendiye teşekkür ederiz. Ya Bulut korktu orada şey yapıyor ama. Bak o kulübenin içine girdi, biraz şey yapıyor. Korkuyor, titriyor gibi. Afiyet olsun. Bitirin arkadaşlar. İki yağmur arası konserve ve mama yiyoruz.